Her gün ümitsizliklerimle bir parça daha eksiliyorsun sol yerinden. Öylece içim eriyerek, yüreğim titreyerek, gözümden sakındığım, bin bir emekle tutmaya çalıştığım, bakmaya kıyamadığım çiçeklerim gibi, ışıklara tuttuğum güneşe çevirdiğim seni bırakıyorum artık. Gidebildiğin kadar git artık. Kocaman ummanlar misali bahçemdeki çiçeklerim bir bir soluyor ümitlerim gibi. Öyle çaresizim ki hiçbir şey gelmiyor artık elimden. Ne elimden, ne dilimden, ne de yüreğimden. Öylece bakmak düşüyor nasibime sadece. Ömrüm gibi tükenmelerine, bitmelerine bakıyorum sadece. Tükettin beni benliğimi, kaçabildiğin kadar kaç artık. Satırlara döküyorum artık içimi. Yazmazsam yüreğimin çığlıklarıyla yaşayamam çünkü. Ümitlerimden, sevdiklerimden, sevmelerimden, hayallerimden geçiyorum. Eğer seversem başka fani güzellikleri seni içimde tüketemem ki. Şimdi yalın ayak geldiğin gibi taşlarınla, buzlarınla git artık. Her gün bir duvar daha çöktü içimde. Altında kaldı yüreğim. Ezildi umuda dair her şeyim. İşte bu yüzden tükenmişliğim. Gülmeyen hüzünlü gözlerim. Sol yanım katı değil, kötü değil, hiç yok artık. Talan ettin, dağıttın, gidebilirsin artık. Gidebilirsin artık. Yapayalnız zifiri kör bir gecede gelmiştin ömrüme. Can oldun, yoldaş oldun şu kimsesiz yüreğime, yalaza geceleri devirmiştim seninle. Ayazlar meltem olmuştu gelişinle, üşümeyi de unutmuştu ellerim. Bir nebze de olsa hepsi rüyaymış meğer. Uyandım, bitti, git artık.
Tükendim. Vuslat yok artık ömrümde. Gülmeler uzak olsun duygusuz yaşayan bedenime. Bütün duygusuz kalanlarım virane, terk edilmiş şehrin viranesiyim artık. Yollar bana çıkmaz, kervanlar benden geçmez. Can bitti, ömrüm tükendi, sevmelerim bitti. Geldin, dağıttın, tükettin. Şimdi arkana bakmadan, veda etmeden git artık.
Gelin o, gelin o, nenne latsamam keviyo gelin o, gelin o, gelin o, Karistavi mahaliya gelin o, gelin o, gelin o, Dedam tili deda savet gelin o, gelin o, gelin o, Mamam tili mama savet gelin o.